Tekrar merhabalar. Bu aşamada dizilere, yani teknik adıyla array'lere giriş yapmakta fayda olacağını düşünüyorum. Ee, bazen dizi yerine array terimini kullanırsam beni mazur görün çünkü buna alışmışım. Yani bazı yerlerde dizi yerine array kullanabilirim, e, ağzım alıştığı için. O yüzden kusura bakmayın şimdiden. Şimdi diziler nedir? Diziler aynı veri tipinde ardışık olarak birden fazla veriyi tutmaya yarayan değişkenler gibidirler. Yani örneğin mesela oyunumuzda birden fazla level varsa level'ları mesela bir e, değişkende, levels isminde mesela bir değişkende tutmak istiyorsak hepsini, bunu bir dizi olarak tutmamız gerekiyor. Ya da örneğin oyunda mesela e, botlar, yani bilgisayarın yönettiği karakterler olduğunu düşünelim. Şimdi oyuncunun karşısında oy, oynayan bota mesela önceden belirlediğimiz bir listeden, isim listesinden rastgele bir isim atamak istiyoruz. O halde bu isim listesini biz bir dizi olarak tanımlamamız gerekiyor. Şimdi dizilerde de oyunlarda çok sık kullandığımız konseptlerdendir. Dolayısıyla bu kursta ilerledikçe aslında nerelerde kullanmamız gerektiğini çok daha iyi anlayacaksınız. Ee, ama şimdilik işte dediğim gibi array'leri aynı amaca hizmet eden verilerin böyle konteyneri, kabı gibi düşünebiliriz. Şimdi biz burada sadece array'lerin nasıl tanımlandığını ve e, array'lerin içindeki, dizilerin içindeki elemanlara nasıl ulaşıldığını göreceğiz. Dediğim gibi array'lerde birer aslında değişkendirler. Değişkenler listesi gibi. Dolayısıyla bunların da en önemli özelliği o halde nedir? Bir veri tiplerinin olması. Yani mesela biz integer, e, yani sayı, bir, birkaç tane sayı tutan bir dizi yaptığımızı farz edelim. O halde int ile başlıyoruz. Ama burada önemli olan şey bu. Int yaparsam tek bir sayı tutarken değişken, int'ten sonra köşeli parantez koyarsam bu bunun bir dizi olduğunu, yani integer dizisi, yani tam sayı dizisi olduğunu ifade ediyor. Mesela levels diyelim. Normalde ne yapıyorduk? Eşittir işte yüz gibi bir şey yapıyorduk eğer int olsaydı bir değer atamak için. Burada da e, new yine int köşeli parantez ama köşeli parantezin içine bu dizide kaç eleman tutmak istediğimizi yazıyoruz. Mesela atıyorum beş eleman tutmak istiyorum. Şimdi şöyle tanımlamış oldum ben bunu. Levels isminde bir dizi tanımladım. Yani bir liste. Bunun içerisindeki elemanlar integer veri tipinde olacak. Ve beş tane eleman olacak bunun içinde. Yani bu şekilde düşünebiliriz işte.
bir, iki, üç, dört, beş tane sayı var ve bunlar RAM'de ardışık olarak dizilmişler. beş sayıyı beş tane integer için alan açmış RAM'de ve bunlar bir indekse göre tutuluyorlar. Mesela bu birinci indeks, ikinci indeks, üçüncü indeks şeklinde gidiyor. Burada sadece dikkat edilmesi gereken şey şu. Dizilerin indeksi sıfırdan başlıyor. Yani aslında birinci elemana ulaşmak için sıfırıncı indeksi almam gerekiyor. Mesela burada beşinci elemana ulaşmak için de dördüncü indeksi almam gerekiyor. Dördüncü indeksteki elemanı almam gerekiyor. Şimdi gelin bir bakalım. Yani az önce öğrendiğimizden şunu yapabiliriz. E, levels mesela sıfır. Bu bize ne döndürüyor? Bu bize birinci indeksteki integer değeri döndürüyor. Yani ben bunu bir e, integer değişkene atayabilirim. Öyle değil mi? Mesela first level desem eşittir levels sıfır dediğimde artık first level bu levels listesindeki dizisindeki birinci elemanı değerini almış oluyor. Int last level desem mesela son son level'ı nasıl söyleyebilirim? Levels beş değil mi? Şimdi de yazalım mesela last level'ı. Last level'ın içindeki değer neymiş bir görelim. Şimdi Unity'ye bir dönelim. Çalıştırıyorum. Aa, hata verdi. Peki neden hata verdi sizce? Bakın ne yazıyor? Index out of range exception. Yani ne demek? Belirlediğim indeks bu dizinin sınırları dışına çıkmış diyor. Neden olabilir sizce? Evet, az önce anlatmıştım aslında. Sıfırdan başlayıp aslında beşe kadar değil dörde kadar gidecekti. Şimdi ben beş yazdığımda aslında ne demek istiyorum? Bu dizinin levels dizisinin altıncı elemanına ulaş demek. Oysa ki altıncı eleman yok. beş elemanlı bir dizi. O yüzden buraya dört yazmam lazım. Sizce ne yazacak şu an? Birkaç bölüm önce e, anlattığım şeyleri göz önünde bulundurursanız aslında ben burada bir integer dizisi oluşturdum. Her biri birer integer tutuyor bu elemanların. Ama onlara bir değer vermemiştim. Yani default değerini tutacak, öyle değil mi? Default değeri neydi sayısal verilerin? sıfır. Bakın sıfır yazdı. Dizinin elemanlarına ulaşmak aslında bu kadar kolay.
Bir de bu veriyi değiştirmek istediğimizde mesela nedir? Son elemana yeni bir değer atamak istediğimde ne yapıyorum? Bu sefer son elemanı alıyorum ve eşittir. Örneğin yüz yazalım. Artık levels dizisinin son elemanı, o son sayı yüz değerini almış oluyor. Yani şimdi çalıştırdığımızda bakın yüz yazıyor artık. Çünkü ben levels dört yani levels dizisinin beşinci elemanına yüz değerini atadım. Sonra da onu yazmaya çalıştım. Diziler bu şekilde çok e, zor değil. Sadece dikkat etmemiz gereken indeksin sıfırdan başladığı o kadar.